Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'deki biriktirdiğim kutuları açacağız. Bu arada benim P U B G Mobile'den eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. İsmim Hamza ve Hamza ve Sait. Ee, envantere, envantere girelim ve buradaki kutularımızı açalım. Bunu açalım mesela, bereketli paketimizi. Buradan istediğimiz bir şey alalım. Ne alalım? Hmm. Bu Bu kıyafeti bir kere aldım, o yüzden bir kere, bir kere daha almak istemiyorum. Bu arada dün video çekemedim, sizden özür dilerim. Ama Clash of Clans'ta belediye bina on olacağım. Ee, az kala onun da videosunu çekeceğim. Daha iki buçuk gün var. Ne alalım? Ne alsak? Ne alsak? Bence bu çöl prens sarığını alabiliriz. Aldım. Hmm, almadı, bekle. Almadı. Tıklayalım, al diyelim. Ha, ben bunu almıştım zaten. Bir gün uzatılmış, uzatıldı bu. Eşdeğer bir ücretsiz sandık açalım hadi. Ve tıkladım. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Ne çıkacak? Ah be. Keşke daha güzel bir şey çıksaydı. Ya videodayım. Bir tane düzgün bir kıyafet verse oyun benim bayağı işime yarar. Malzeme sandık kuponu. Bunu da açalım bir tane. Hop bakalım şeyimizi gönderdi. Drop'umu, drop'tan ne çıkıyor? Yes! Şapka çıktı. Güzel bir şapka. Çünkü ya öyle tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum. Güzel bir şapka olduğunu. Şimdi buradan ee, bu B P kasalarını açalım. B P veriyor. Muş bakalım kaç B P verecek. Zaten altmış ile yüz elli arası veriyor. yüz yirmi verdi. Çok güzel. Ee, kaç verecek? altmış verdi. Hmm, kaç verecek? seksen verdi. Yeter. Şimdi burada başka bir şeyim yok herhalde ama yine biz bir dükkanımıza gidelim. Dükkanımıza girelim bakalım nelerimiz varmış. Hiçbir şeyimiz yok. Zaten hiç U C'm de yok. O yüzden arkadaşlar arkadaşlar videoyu burada kısa bir süreliğine böldüm. Ee, bir shop'a baktım, B P'lik bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Hepsi Prime istiyor. Zaten ben buradan aldım bir kere. Hiç gerek yok. Ama buradan azıcık mesela alıp alıp kendimize güzel şeyler alabiliriz. Aa, tükenmiş. Ama ya dur bekle. Giysi yok. Buradan ne diyelim? Dur. Diğer deyip buradan şuna tıklayıp, yok bu muydu? Ödülleri yok lan. Heh, ödülleri al. Evet. Buradan güzel bir silah alabiliriz bence ödülleri aldım. Ne alsak ne alsak. Sevdiğim bir silah alalım.
Minyon dördü severim ama almak istemiyorum. Ya da kafalık da alabiliriz. Başka bir zırh da alabiliriz. Bilmiyorum. Ama ucuz alacağım çünkü çok <laughs> harcamak istemiyorum. Ee, bunu mu alsam ki? Dur bakayım en üstte neler var. Güzel şeyler var mı en üstte? Yok. bin iki yüz mü? Ama bu kalıcı mı? He, kalıcı. Bu güzelmiş aslında. Bundan yedi günlük alabiliriz. G L kaç o? G L bayağı pahalı. Evet, yedi günlük aldım. Tamam, yedi günlük de aldık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarın video gelebilir mi? Yarın hafta sonu. Yarın canlı ders olmadığı için bugün de yoktum. Ama dün vardı, o yüzden dün video çekemedim, özür dilerim. Yarın da video çekebilirim. Aa, bir tane daha kasa geldi. Hadi o kasayı da açalım hemen. Hemen şöyle tıkladım. Lütfen güzel bir şey çıksın Allah'ım. Kasamız geldi. Ve şapka çıktı. Olsun, yapacak bir şey yok. Ya bak, şu olmasa bile, bu değil bile. Ya bu belki olabilir ama ya bunlar da olma, olmasın. Bak ben yani bak bu güzel aslında. Şu güzel. Ama şöyle bir tane kıyafet mesela bu çıkabilir ya da bu çıkabilir ya da bu kafalık da çıkabilir. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yarın video gelebilir. Hmm. Bakayım hafta sonu yarın. Yarın boş olursam yarın video çekebilirim. Videomuz bu kadardı. Benim P U B G'de arkadaş katabilirsiniz bana. İsmim Hamza ve Sait zaten. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımız çok güzel bir kanal. Her gün yeni oyun videoları çekmeye çalışacağım.